Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte Advent kalenderlerimizi açıyoruz. Atmıyoruz. Daha doğrusu yani üzerini süsleyebiliriz part ikide. Part birde eşyaları göstereceğim. Şöyle yedi tane oluşuyor. Onlar hatta çok yapacağım. İkinci numara. Üçüncü numaradaki bunlar da bana ait. Bu arada söyleyeyim. Bunları ben yaptım. Şöyle. Burada şunların adı yazıyor. Wilkote Hacı Pupu. Böyle. Ee, şimdi dördüncü numara. Dördüncü numarada böyle gülücükler. Gülücük mü ne? Ha, dili, dillerini çıkarmışlar. <laughs> Onu çekmişim. Şimdi beşinci numara. Arkadaşlar biraz kötü oldu diye beşinci numaranı baştan yapacağım. Üzerine bir şey koyacağım. Mesela altıncı numarada bakın ne koymuşum üzerine. Bir dakika. Eşyalar karıştı. altıncı numarada üzerine bunu koydum ve bunu da kendim yapmıştım. Şöyle. Bir tane de bu ama o kitaplardan böyle kalma onlardan. Evet arkadaşlar, bu yani böyle kitabın özlükleri var ya, bunu oradan aldım. Kendim yapmadım. Bu da yedinci numaramız. <clears throat> Ben bunu gece yaptım diye çok yapamadım. beşinci numarada biraz başım ağrıdı diye çok kötü olduğunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın neden götürdüğümü göstereyim size. Bak şu unicornlu, bak böyle bir kağıtlar var. Bunlardan götürdüm. Bakın şundan götürdüm. Bundan götürdüm ama diğerleri hepsi benim. Hepsi bana ait. Şöyle. Şöyle çok çok. Şimdi arkadaşlar part iki için like atın.